Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz boyunluk çalışmasını yapacağım. Bunun için malzemelerim, e, BİM'den aldığım ip. <laughs> Siz biliyorsunuz ne olduğunu. BİM'den aldığım ip. Bu kadar kaldı bir yumaktan. Yani yarım yumaktan bir tık fazla gidiyor. Ama yeterli oluyor. Ve e, dört milimlikte görünüyor mu? dört milimlikte yün tığı kullanacağım. Ee, bunun açılmış halini de göstereyim şöyle neye benzediğini. Bakın aslında şöyle düpdüzgün bir model öreceğiz. Daha sonra şuradan bir birleştirme işlemi yapacağız. Ve böyle katladığımızda içe doğru şöyle katladığımızda boyunluğumuzun burası arkası, burası da ön olmuş olacak. Şimdilik tığımızla ve yünümüzle zincir çekmeye başlayalım. altmış beş adet zincir çekiyorum. Elinizi bol tutun. Zinciri ben şöyle yapıyordum. Doladıktan sonra içinden geçiriyorum. Şöyle azıcık sıkıyorum ve ondan sonra saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş diye böyle elimi bol bol tutarak niyetlemiyorum. Ne göstereyim şöyle. Bu şekilde elimi bol tutarak altmış beş adet zincir çekeceğim. altmış beş adet zincirimi çektim. Şimdi bunu ölçülelim de santimini vereyim size. Şöyle hemen ölçüyorum. otuz dört santim. otuz dört santime denk geliyor. Şimdi bunun üstüne modelimizi oluşturacağız. Model çok kolay. Bir sıra, hep aynı sırayı tekrar edip duracağız. Tabii ki ilk olarak modelimizi kurmamız lazım. Şimdi zincirimiz bu şekilde ama kenarları düzgün dursun diye biz ilmeklerimizi şu arka tarafta, şurada, şuradaki ilmeklerden, yani şöyle yandan göstereyim. Şuralardan ilmek çıkartacağız. Alt tarafı şöyle düzgün dursun diye. Yani yan çevirdiğimde tekrar göstereyim. Şöyle yan çevirdiğimde bakın ön tarafı burası. Şuralardan, şuralardan, şu tümseklerden girerek buralardan ilmek oluşturacağım.
Şimdi elinizi çok sıkmayın. İlk olarak bakın bu birinci değil. Şu ilki değil. İkincinin arkasına şurası. Buradan ilmek çıkaracağım. Burada ilmek çıkarırken aldığımız ilmeklerin yönleri de fark ediyor. Mesela böyle değil de şu şekilde alttan dolayarak alın. Daha puf puf duruyor. Şimdi böyle ilkini yaptık. İkincisini de hemen bir sonrakinde yine bir sık iğne yapıyorum. Bundan sonrakilerde artık bunun başında ve sonunda böyle arka arkaya yapacağız. Sıkı dursun diye. Ortadakilerde e, zincir atlayarak yapacağız. Bu da nasıl olacak? Bir zincir çek. Buradan bir ikinci. Görülüyor mu? Bir ikinciden. Ay. Tekrar bir zincir çektim. İlkine değil, ikinciye banıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Yine ilkine değil, ikinciye. Bakın hep alttan alıp doluyorum ipi. Yine bir kere başını doluyorum. Bir, iki. Bu şekilde dolayarak yapıyorum. Devam edelim. Bir zincir çektim. Birinci değil, ikinciden alttan dolayarak yine her seferinde alttan dolayarak. Mesela burada şöyle yaptık ya. Şunu şöyle azıcık çekin. Yani böyle hemen dipten değil de azıcık şöyle çekiştirin. İp biraz uzasın. Bakın böyle aralıklı puf puf olacak. O yüzden ipinizi ve tığınızı ona göre seçin. E, ipinizin üstünde zaten kağıdın üstünde e, tığ numarası yazıyordur. Ona göre birazcık daha eliniz sıkıysa daha büyük tığlar kullanabilirsiniz. Şimdi bunun sonuna kadar bu işlemi yapacağım. Evet, sona geldim. Yine son bir kısım yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir iki tane atladım. Buraya yine sık iğnemi yaptım. Şimdi bakın burada bir zincirim, aslında iki zincirim daha var ama sonuncuya genelde yapmayız. Burada bir tane daha yapmıyorum. Zincir çekmeden hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. Çünkü başında ve sonunda bu işlemi yapacağız. Muntazam durması için genelde öyle yaparız. Bakın burada hiç zincir çekmeden hemen arkasındaki zinciri bir daha yaptım. Bu şekilde oldu.
Şöyle. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve arkaya geçiyorum. Şimdi arkaya geçtiğimde ilk şunu işlemi yapacağım yine. Bakın şu birinci. Yaklaşayım. Şu birinci. O değil tabii ki. Hemen şunun ikincinin altına, bakın ikincinin altı burası. Buradan hemen ilmek çıkarıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yine zincir çekmeden bir işlem yapacağım. Onu da hep şöyle yapacağız. Bakın. Şöyle tuttuğumda delikler var. Bakın arkası görünüyor. O deliklere banmayacağız. <laughs> Onları gösteriyorum ama onlara banmayacağız. Nereye banacağız? Bakın benim de ilk deliğim şuradaydı. Şimdi ilk sefer olduğu için o ilk kısımda banıyoruz ama buralara banmayacağız. Bakın şuralar değil. Bunun hemen önünde bakın şurada bakın şurada bir tane ilmek var. İkisinin arası şurası. Ya da üstten göstermem gerekirse şu V var ya, hemen bunun altı. Oraya denk geliyor. Bakın buradan girdiğimde deliğim aslında şurada ama şurada bir tane tel var. Bir tel kalacak, yani tam ortasından girmemiz gerekiyor orada. Arkadan göstermem gerekirse şöyle iyice açayım. Bakın şu büyük delikten değil de şurada minicik bir delik var ya. Görünüyor bakın şuradaki. Şuradaki iyice yaklaşıyorum. Şu büyük delik değil de şu minicik delik var ya, beyaz. Oradan girmemiz lazım. O zaman şöyle yaptığımda zincir çekmeden bura değil, bu delikte değil, şuradan ilmeğimi çıkardım. Bunu yaptım. İlk ikisinde arasına zincir çekmiyorduk. Bundan sonrasında hep zincir çekeceğim. Bir zincir çektim, geldim buraya. Bakın bu delik değil, bu delik değil. İkisinin ortasında şurası bir tel kalacak şekilde. Bakın böyle bir tel burada. Arkadan çıkıyorum. Şöyle bakarsanız da V var burada. Bakın. Üstte de bir tane şeyimiz var. Yine zincirimi doladım ama tığımı doladım. Çektim. Bir zincir. Bura değil, bura değil. Bak ikisinin ortası hemen buradan. Ay giremedim. Buradan doladım, çıktım. Bir zincir burada. Bakın yine üstte iki telim var.
Hep tellerimi alttan dolayarak yapıyorum. Yine bir zincir. Özellikle şöyle göstermek istiyorum ki tam görünsün. Bakın şurada gireceğim. Doluyorum. Şöyle uzatarak alıyorum. Bol bol. Aslında model bundan ibaret. Hep bunu yapacağız. İyice görün diye yavaş yavaş çekiyorum. Şöyle iyice de yakınlaşayım. Netliyor mu? Bir daha göstereceğim. Sonra bitireceğim. Şöyle şuradan giriyorum. Takıldım bir yere. Bir zincir. Sonraki zincir. Yani zincirin üstüne banıyorsunuz. Yani trabzan demeyeyim de sık iğnenin üstüne banıyorsunuz. Genelde hep aralıklara, boşluklara da banarız ya. Biz öyle değil. Direkt trabzanın üstüne banarak bu şekilde gidiyoruz. Sonlarda dediğim gibi yine araya zincir yapmadan, zincir çekmeden. Şimdi bunun da sonuna kadar geleyim. Bir daha o dönmeyi göstereyim. Sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Bakın yine buradan girdim. Sonda yine bir tane kaldı. Yine hiç zincir çekmeden en sonları bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptık. İkisinin arasında yok. Yine bir zincir çekiyorum. Arkayı dönüyorum. Yine aynı işlemi başlarken hemen ilkine sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra bakın burada yine bir sonraki boşluğum burada, ilki burada, ikisinin ortasına yine buradan zincir çekmeden yine ikinciyi de zincir çekmeden yaptım. Şimdi bundan sonra zincir çekerek bir zincir çekiyorum. Bir sonraki aram burası. Ara değil de işte sık iğnem. Yine zincir çekiyorum. Bir sonraki bakın burası boşluk, orası değil. Sık iğnemin üstü. Bir zincir çektim, yine bir sonraki sık iğnem. Model oldukça kolay ve e, ilerlediğinde çok hoş bir e, görüntüsü oluyor. Dediğim gibi bu şekilde örerek gideceğim. Bakın hafif çıkmaya başladı. Bu şekilde örerek gideceğim. Yeterli uzunluğa kadar ördüm. Şimdi size ölçülerini vereceğim. Şöyle açıyorum ve ölçeceğim şimdi. Buradan ayarladım. Bayağı uzun oldu <laughs> benimki. kırk iki santim olacaktı ama baktım az gibi elli iki santim yaptım. Boyu da otuz iki santimdi. Şimdi bunu ne yapacağız? Şöyle benim ipim burada. Bu şeyin modelin önü arkası aynı. Yani arka ön diye bir şey yok. O yüzden bunları şimdi şöyle getiriyorum. Bu ucu da aynı şekilde şöyle çaprazlayacak şekilde getiriyorum yani. Böyle üst üste getireceğim. Ve buradan itibaren birleştirmeye başlayacağım. Ama böyle üst üste getirirken toplam on sekiz santim böyle üst üste gelmeli. Ona göre ayarlayın. Mesela benim şimdi çok olmuş. on sekiz on dokuz civarı olacak. Evet, o şu an on dokuz. Birazcık daha yaptım. Evet, şu an on sekiz. Bakın şu birleşme kısmı on sekiz santim olacak. Şimdi buradan birleştiriyorum. İpi mahsus buraya getirdim çünkü buradan itibaren birleştirerek devam edeceğim. Şöyle eğdim. Şimdi buradan aldım ipimi. Bu taraftan tam karşısından, bakın tam karşısındaki kenar ilmeğimden ikisinden birden, daha kamerayı yaklaştırayım ben bir. Evet, kamerayı yaklaştırdım biraz. Bakın hemen karşısındaki en kenardan şurada V'lerimiz var ya. Buradan girip tığımın başını doladım ve buradan ilmek çıkardım. Biraz sıkıştırıyorum ve ilkinden de çıkartıyorum. Biraz çekiştiriyorum. İpim arada olmalı. Bunun benzerini daha önce de yapmıştım. Şimdi şöyle tutuyorum. Bakın bir buradan bir buradan alacağım. Ama alırken bunu sağlamlamak için ikisinden birden aldım. Ama diğerlerinden alırken şunu yapacağım. Bakın şöyle çevireyim. Bir birinden tel, bir birinden tel alacağım. Şimdi üsttekinden şundan bir tel aldım. Alttakinden de alt telinden alıyorum. Üst tel değil, alt tel. Bunun üstü bunun altı ile eşleşiyor yani. Bunun da alt telinden giriyorum. Başını doladım. Hepsinden birden hepsinden birden çıkıyorum. Bir sonrakine geçtim. Bunun üst teli, bunun alt teli.
Tığımın başını doladım. Bir buradan, bir buradan ve en üsttekinden. Bir üsttekine geçtim. Umarım rahat görünüyordur. Birazcık daha yaklaşayım, olmadı. Şöyle yaparsam sanırım tam görünecek. Şöyle yan çevirdim, bakın. Şunun yan şurada iki V'miz var. İki ipimiz var. Üstteki ipten. Bu yandakinin de yine iki ipimiz var. Alttaki. Ay, giremedim. Alttaki ipten giriyorum. Başını doladım. Bir buradan, bir buradan ve en üsttekinden. Bakın buradan devam ediyoruz. Bu metodu daha önce de göstermiştim ben. Birkaç projede bunu yapmıştık. Bu şekilde başa kadar gideceğiz. Ve sonrasında da size katlanmasını göstereceğim. Yani bitişini göstereceğim. Çok kolay ve örmesi inanın çok zevkliydi bu modeli. Zaten hemen bitiyor. Bir günde örersiniz. Kalın iplerle daha güzel duruyor. Kalın ip ve elinizden geldiğince kalın bir tığla. Bakın bu şekilde yaparak gideceğim. Şöyle sonuna kadar yapacağım ve bitireceğim. Evet, dikişim bitti. Bu şekilde. Burası arkası olarak düşünün. Yani iç kısmı olacak. Burası da dış kısmı olacak. Şöyle yaptığımızda arkası bu şekilde görünecek. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi düzü burası. Yarısından katlıyoruz. Yarısından katlayıp içeriye sokuyoruz. Şu gördüğünüz kısa kısım, şu kısım enseye gelecek. Yani burası enseye gelecek. Şurası da boynunuzun ön tarafına gelecek. Yani şu ördüğümüz elli santimlik kısım boynunuzun etrafı olmuş oluyor. Eğer büyük gelirse onu kırka kadar düşürebilirsiniz. kırk iki, kırk üç, kırk beş buna göre ayarlarsınız. Burada elli santim dediğim gibi.
Boyunda nasıl olduğunun da fotoğraflamasını yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok zevkli bir çalışma oldu benim için. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Mutlaka deneyin. Hoş bir model hem de. Kolay. Daha sonra bunun eldiven ve bere çalışmalarını da düşünüyorum. Şimdilik Nigar'ın Dünyası'ndan bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.